Eğer Squid Game izlediysen bir parmağını indir. Squid Game testi. Eğer beşten fazla parmağını indirirsen gerçek bir Squid Game hayranısın. Ama yalnızca en cesurlar son soruda parmak indirebilir. Eğer dört yüz elli altı sayısının ne anlama geldiğini biliyorsan bir parmağını indir. Eğer Squid Game'den bir karakterin adını söyleyebiliyorsan bir parmağını indir. Eğer kırmızı ışık, yeşil ışık oyununu biliyorsan bir parmağını indir. Eğer bu videoyu beğenip kanala abone olduysan bir parmağını indir. Eğer Squid Game'i kazanabileceğini düşünüyorsan bir parmağını indir. Eğer Squid Game'in üçüncü sezonunu heyecanla bekliyorsan bir parmağını indir. Eğer Squid Game'in ödül miktarını biliyorsan bir parmağını indir. Eğer Squid Game'in hangi ülkede çekildiğini biliyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişiyi Squid Game takım arkadaşın olarak. Şimdi kaç